Sevgili gençler, sevgili arkadaşlar, Neofizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Aras Hoca. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Gençler, yazılılar yaklaşıyor. Bu yazılılar için çok güzel videolar hazırlıyorum. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu örnek yazılıların tamamını burada sizlere arkadaşlar teker teker çözeceğim. Bu yazılıların PDF'lerini de videonun açıklamalar kısmında linkini bırakacağım. Sizler de arkadaşlar bu yazılılara oradan ulaşın mutlaka. Videoya başlamadan önce çıktısını alın ve benimle beraber siz de çözün. Neofizik kanalına hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bildirimlerinizi açın ki bu videolar yüklendikçe size bildirim olarak gelsin. Hazır olduğunuz zaman buyurun başlayalım. Birinci sorumuz şu. Aynı ortamda oluşturulan periyodik PRS dalgalarının eşit karelerden oluşturulmuş düzlemdeki anlık görünümleri verilmiştir. Dalgaların dalga boyları sırasıyla lambda P, lambda R, lambda S'dir. Dalga boylarını şekli üzerinde çizerek gösterip uzunluklarını kıyaslayın diyor. Dalga boyu arkadaşlar ardışık iki dalga tepesi ya da ardışık iki dalga çukuru arasındaki mesafeye bir dalga boyu diyoruz. Mesela P dalgası için bakacak olursanız gençler, P dalgasında arkadaşlar bir dalga tepesi burası, ardındaki dalga tepesi de burası. Bakın burası şöyle devam edecekti arkadaşlar. İşte iki dalga tepesinin arasındaki uzaklık burası arkadaşlar tam bir dalga boyu kadardır. Lambda P dediğimiz yer burası. Ayrıca burada bir çukur daha olsaydı iki dalga çukur arasında da gösterebilirdik. Ama şunu da yapabiliriz. Bakın burada bir tane tam tepe, bir tane de tam çukur. İşte buradan buraya kadar çizdiğim şu dalga arkadaşlar tam bir dalgadır. Bir tane tepe, bir tane çukurdan oluşan. Yani şurası da lambda P'yi verir size. Bakın ister üstten bakın ister buradan bakın, ikisinde de aynı mesafeyi bulacaksınız. 1, 2, 3, 4 birim. Yani lambda P'miz 4 birim. Buradan baktığınız zaman burası da 4 birim. O halde burada arkadaşlar lambda P 4'er birim olacak. Peki R için bakalım gençler. R için de yine aynı şekilde bakın bir tam tepe, bir tam çukur. İşte buradan buraya kadar olan kısım bir tam dalga. Burası dikkat ederseniz lambda R kaç birim? 2 birim. Lambda R'ye de 2 birim diyebiliriz. Peki bunu başka yerden bulabilir miyiz? Tabii ki buluruz. Ardışık iki dalga tepesinin arasındaki mesafe, yani buradan buraya kadar tam ortada kaldığı için burada yarım birim. Bir birimde burası 1,5 birim, yarım birimde burası 2 birim. Yani lambda R'ye bakarsanız buradan da 2 birimdir. İsterseniz şu iki çukur arasındaki mesafeye bakarsanız burası da arkadaşlar 2 birim olacaktır. Peki S'ye bakalım gençler. S'nin dikkat ederseniz buralar arkadaşlar tam dalganın tepe noktaları. Şurası genlik noktası 2 birim olduğu için gençler şöyle. Bakın burası tam dalganın tepesi, yani bundan sonrası şöyle inecek. Burada da bundan sonrası böyle inecek. O zaman iki dalga tepesinin arasındaki mesafe tam olarak şurası olacak. Yani burası arkadaşlar lambda S'ye eşit. O da 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 birimlik bir dalga boyuna sahip olacak. Bunu şöyle de yapabilirdik. Bakın tam bir çukur.
Bir de tam bir tepe çizecektik yani burada normalde bir tepe ile bir çukurun arasındaki mesafeydi şöyle. Şu şekilde buluyorduk. Buradaki arkadaşlar biz yarısını biliyorsak o zaman bunun iki katı dalga boyu kadar olacaktır. Yani şurası 4 birim olduğuna göre dalga boyunuz bunun tamamı bir 4 birim daha ekleyecektik. 8 birim yapacaktık. Yani buradaki P'nin arkadaşlar dalga boyu 4 birim, R'nin dalga boyu 2 birim, S'nin dalga boyu ise 8 birim. Sıralama yap diyor. Lambda S en büyük olacaktır. Lambda P'den büyük. Bu da arkadaşlar lambda R şeklinde sıralanacaktır. İkinci sorunun kazanımı yaylarda atmanın yansıma ve iletilmesini analiz eder kazanım arkadaşlar. Sorumuz şöyle. Aşağıda birim karelerle gösterilen düzlemde aynı yay üzerindeki atmalar şekildeki gibi ok yönünde ilerlemektedir. Atmalar t sürede bir birim yol almaktadır. Buna göre verilen konumdan 6t süre sonra atmaların anlık görünümü nasıl olur çizerek gösterin diyor. Şimdi buradaki atmalarımız her saniyede bir birim yol aldığına göre arkadaşlar 6t anında 6 birim yol almış olacak. Dolayısıyla buradaki atmalarımızı biz 6 birim ilerleteceğiz. Bu atmaları arkadaşlar ilerletirken size tavsiyem burada atmaları şu tepe noktalarını hep baz alın. Bunları ilerletin. Çünkü bunları ilerlettiğiniz zaman en son atmayı çizerken yanılmazsınız. Mesela sadece ön tarafını çizseniz öbür tarafa gelip çizdiğinizde bunu ters tarafa doğru çizmiş olma şansınız var. Öyle bir ihtimal ortaya çıkıyor. Ondan kurtulabilmek için atmaların hep orta noktasını hareket ettirin. Şu şekilde mesela buradan sayıyoruz şimdi. Buradan 1 birim, 2 birim, 3 birim. Bakın şuraya geldik 3T anı. Yarım gitti, yarım döndü arkadaşlar ki burada ters dönecek zaten. En son alta çizeceğim bunu. Kaç oldu? 1, 2, 3, 4 birim, 5 birim, 6 birim. Yani şurada arkadaşlar buranın alt taraftaki hizasında olacaktır. Şuradan kaç birim gelmişti? Bakın şuraya göre tekrar sayayım bunu isterseniz. Şöyle daha net anlaşılsın. Şuradan itibaren sayıyoruz arkadaşlar. 1 birim, 2 birim, 3 birim, yarım gitti, yarım döndü, 4 birim, 5 birim, şöyle 6 birim. Yani tam tepe noktası arkadaşlar şu noktada oldu. Tepe noktası bu noktada olduysa atmayı arkadaşlar çizdiğinizde bakın şöyle ve şöyle bu atmanın yansımış şekli, sabit uçtan yansımış şekli bu. Peki diğer atmaya bakalım gençler. Diğer atmanın da arkadaşlar tepe noktasını yine hareket ettiriyoruz. 6 birim hareket ettireceğiz. 1 birim, 2 birim, nasıl saydığıma dikkat ediyorsunuz değil mi? Bakın ortadan ortaya sayıyoruz. Buna 1 birim olarak alıyorum. 1 birim, 2 birim, 3 birim, 4 birim, 5 birim ve 6 birim. Bakın dikkat ederseniz bunun tepe noktası da öbürünün geldiği yere denk geldi. Yani genişliği 3 birim olan şöyle kare şeklindeki bir atma arkadaşlar tam şu noktada oldu.
Şöyle. Dolayısıyla bu iki atma arkadaşlar burada üst üste binmiş oldu. Peki bunlar üst üste bindiğinde bu atmanın görünümü nasıl olur? Evet, şimdi şurayı arkadaşlar şöyle temizleyeyim ben rahatça görebilin diye. Bu iki atma burada üst üste denk geldiğinde bu atmalar birbirlerini söndürmeye çalışacaklar. Ters yöndeki atmalar biliyorsunuz birbirlerinin genliğini azaltır. Karşılıklı noktalarına bakın mesela. Bunun şu orta kısmı, bunun bu orta kısmı ile arkadaşlar üst üste denk geldiğinde tam genlikler ikisinde iki birim ve ters yönde olduğu için birbirlerini sıfırlıyorlar. Yani tam orta nokta arkadaşlar şu denge hizasında olacak. Peki diğer uca bakalım arkadaşlar. Diğer uçtaki şu üstteki karenin genliği 2 birimken alttaki yuvarlağın arkadaşlar genliği tam uçta 0 birim. O zaman bu ikisini topladığınız zaman tam şu nokta olacak. Peki diğer taraftan baktığınız zaman da benzer şekilde bakın şurası 2 birim, alttaki yuvarlağın genliği ise bu noktada 0. İkisini topladığınız zaman 2 birim yapar. Şu ortası ne yapar mesela? Burası aşağıya doğru 1 birim, karşısındaki kısım yukarıya doğru 2 birim. Bu ikisini topladığınız zaman şurası olacak. Benzer şekilde burası için de yine şurası olacak. Yani şu atma bunu arkadaşlar şöyle söndürmüş olacak. Biz hemen bu aradaki kısımları şöyle silersek gençler bakın. Şöyle alttaki kısım zaten komple gitti. Üst tarafta böyle bir atmanız kaldı. Yani bu atmanın arkadaşlar görünümü tam olarak da burada verdiğim gibi olacaktır. Şöyle burası yatay, burası yatay arkadaşlar. Şuraları düşey, iki kenarı düşey. Şu ortada arkadaşlar yuvarlak bir şöyle bir atma şekli olacak. Yani bizim bileşke atmamız arkadaşlar tam olarak bu olacaktır. Üçüncü sorunun kazanımı doğrusal ve dairesel su dalgalarının yansıma hareketini analiz eder. Kazanımı arkadaşlar. Bununla ilgili nasıl bir soru gelmiş bakalım. Aşağıdaki şekilde derinliği sabit olan içi su ile dolu dalga leğenindeki doğrusal su dalgası birinci engele doğru gönderiliyor. Buna göre dalganın ikinci engelden nasıl yansıdığını açı değerlerinde gösterip belirtip çiziniz diye söylüyor arkadaşlar. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Şuradan gönderdiğimiz şu arkadaşlar V hızını ışık gibi düşünün. Gelecek bu yüzeye çarpacak, 10 derecelik açıyla geldi. Ne yapacak? 10 derecelik açıyla da yansıyacak. Yani yüzeyle 10 derecelik açıyla tekrar yansımış olacak. Peki burası 10, burası 50 ise arkadaşlar şu açı 60 derecedir. O halde arkadaşlar yansıdıktan sonra bu tarafa doğru şöyle bir 60 derecelik açıyla gidecek. Yani bu birinci engelde arkadaşlar bakın şuraya daha büyük bir kısma çizeyim bunu. Şu şekilde gelen dalgamız 10 dereceydi. Buradan da yansıdı şöyle şurası 10 derece oldu. Bakın bu çizdiğim hızı arkadaşlar dalganın kendisine henüz çizmiyorum. Burası 50, burası 10 ise şurası 60 derece olacaktır. Yansıdıktan sonra şurası 60 derece olacak. Yani buradaki dalganız arkadaşlar ikinci engelden yansıdıktan sonra ikinci engelimiz şu. Dalgamız burada yansıdıktan sonra şu şekilde ilerliyor. Bu ilerleme doğrultusunun arkadaşlar engelle yaptığı açının 60 derece olduğunu bulduk. Şimdi dalgamız da buraya ne olacaktır?
Dik olacak. Şöyle buraya dik oldu. Hangi ucu K, hangi ucu L? Hemen bakıyoruz arkadaşlar. K birinci engele üst taraftan çarptı. Yansıdıktan sonra şöyle geldi. Bakın ikinci engele. İkinci engelden de yansıdıktan sonra K üstte kaldı. L ise arkadaşlar şöyle alt taraftan geldiği için yansıyan kısmı daha iç tarafa gitti. İç taraftan yansıyan da şöyle bir noktaya varmış oldu. Dolayısıyla buradaki KL dalgamız arkadaşlar ikinci engelle şu şekilde yansımış oldu. Şu açı kaç derecedir? Bu açı arkadaşlar 30 derecedir. Yani bizden istenen şekil tam olarak budur. KL dalgasının L noktası altta, K noktası üstte ve KL doğrultusunun engelle yaptığı açı 30 derece ya da ilerleme doğrultusunun buradaki arkadaşlar yüzeyle yaptığı açı 60 derece şeklinde çizilmeli. Dördüncü sorunun kazanımı doğrusal su dalgalarının kırılma hareketini analiz eder kazanımı arkadaşlar. Bir dalga leğeninde konulan engeller ile kendi içlerinde sabit derinlikli X, Y ortamları oluşturulmuştur. X ortamdan oluşturulan doğrusal su dalgaları Y ortamına geçiş anı şekilde görülmektedir diyor. Buna göre dalgalara ait niceliklerin dalga boyu, frekans ve hız değerleri nasıl değişir diye sormuş. Yani X'ten Y'ye geçerken dalgaya ait bu nicelikler arkadaşlar dalga boyu, frekans ve hız değerleri nasıl değişir diye soruyor. Bir kere gençler şunu unutmayın. Frekans kaynağa bağlıdır. Kaynak değişmediği sürece frekans değişmeyecektir. O halde bizim burada ürettiğimiz bir dalga hangi frekansla üretildiyse artık kaynaktan çıktığı için bundan sonra değişme şansı yoktur. Yani buradaki Fx ile Fy birbirlerine eşit olacak. X ve Y'deki frekanslar aynı olacak. Peki bu dalga arkadaşlar giderken dikkat ederseniz hani şu doğrultuda gidiyormuş. Şöyle gidiyormuş. Buraya geldiğinde dikkat ediyor musunuz? Bakın şu kısmı Y ortamında geçen şu kısmı geride kalmış. Öyle kırılmış. Geride kalması için burada yavaşlaması lazım. Buranın yavaş gitmesi lazım. Buranın hızlı olması lazım alt üst tarafa göre. O halde arkadaşlar buradaki hızlarını sorduğu zaman bize Vx'in daha büyük, Vy'nin daha küçük olduğunu söyleyebiliriz. Yani X ortamı derin ortamdır. Y ortamı ise sığ ortamdır. Neden? Çünkü derinlik ya da sığlık direkt olarak hızı belirleyen bir etkendir. Yani burada derinlik artarsa hız artıyor, derinlik azalırsa hız azalıyor. O halde yavaş olan yer daha sığ olacaktır, derinliği az olacaktır. Hızın fazla olduğu yer daha derin olacaktır. X ortamı burada daha derin. Peki dalga boyları nasıldır? V eşittir lambda çarpı F bağıntısına göre frekans ikisinde de aynıydı gençler. Bu durumda hızın büyük olduğu yerdeki dalga boyu da büyük olacaktır. Buradaki X ortamında yayılma hızı, yayılma sürati daha büyük olduğu için, yani Vx büyük Vy olduğu için direkt olarak lambda X büyük lambda Y olmasını bekleyeceğiz biz. Dolayısıyla arkadaşlar dalga boyları arasında da böyle bir ilişki vardır.
Beşinci sorunun kazanımı ses dalgalarıyla ilgili temel kavramları örneklerle açıklar diyor gençler. Hemen bakalım. Ses dalgalarına ait frekansı etkileyen faktörleri kemençe, bağlama ve gitar gibi telli müzik aletlerinden örnek vererek açıklayınız diye soruyor. Şimdi buradaki arkadaşlar ses dalgalarında frekansını etkileyen şey nedir? Ses dalgalarının frekansı sesin ince ya da kalın olmasıdır. İnce sesler arkadaşlar diğer bir ismiyle tiz sesler frekansı yüksek olan seslerdir. Frekansı fazla. Frekansı fazla olan bu seslere aynı zamanda yüksek ses de diyoruz arkadaşlar. Bakın yüksek sesi şiddetli ses olarak algılamayın. Yüksek ses ince ses demektir. Kalın olan sesler arkadaşlar pes olan sesler frekansı düşük olan seslerdir. Frekansı az. Bunun da arkadaşlar yüksekliği az diyoruz. Yüksekliği az olan ses. Yani yükseklik arttığında, sesin yüksekliği arttığında tizliği artmış oluyor, inceliği artmış oluyor. Yüksekliği azaldığında ise pesliği artmış oluyor arkadaşlar. Şimdi kemençe, bağlama, gitar. Telli aletlerde çıkartılan sesin arkadaşlar frekansı bir kere telin kalın ya da ince olmasına bağlıdır. O nedenle burada mesela kemençenin telleri diğerlerin tellerine göre daha ince olacağı için daha tiz ses verir mesela. Bir de teldeki kuvvete de bağlıdır. Kuvvet çok olursa, çok gerdirirseniz arkadaşlar, gerginlik fazla olursa yine buradan daha ince bir ses çıkacaktır. Dolayısıyla buradaki arkadaşlar telli aletlerden çıkan seslerin frekansı telin ürettiği sesin frekansıyla arkadaşlar açıklanır. Bu da telin kalınlığına bağlıdır, telin gerginliğine bağlıdır, telin uzunluğuna bağlıdır. Mesela şöyle uzunlukları aynı olan iki tane tel düşün. Kalınlıkları da aynı olsun bunların. Biri F kuvvetiyle, biri 2F kuvvetiyle gerilmiş olsun. Bu durumda arkadaşlar şundan tiz ses çıkar, bundan pes ses çıkar. Mesela benzer şekilde aynı kuvvetle gerilmiş tane tel düşünün. Bu tellerden bir tanesi arkadaşlar diğerine göre daha kalın olsun. Şu şekilde. Aynı kuvvetle gerdik. Bu durumda arkadaşlar şu ince olan telden çıkan ses tiz, kalın olan telden çıkan ses pes olacaktır. Peki bu tellerin kalınlıkları aynı, gerilmeleri aynı fakat uzunlukları birbirlerinden farklıysa bu durumda da arkadaşlar kısa olan tel hangisi ise ondan daha tiz ses çıkacaktır. Diğerinden daha pes ses çıkacaktır. Buna göre arkadaşlar ses kaynaklarının tizliğini, pesliğini, ürettikleri sesin frekansını bu şekilde açıklayabiliriz. Evet sevgili gençler, böylece birinci yazılıyı halletmiş olduk. Umarım ki senin için de güzel bir tekrar olmuştur. İnşallah bu sorulardan bir ya da birkaç sınavında gelir ve bunu rahatça yapar geçersin. Neofizik kanalında yazılı sorularını çözmeye devam edeceğiz. Abone değilsen lütfen abone ol ki bildirimleri açtığında bunlar sana bildirim olarak gelsin. Eğer videoları beğendiysen, bunlardan faydalanabiliyorsan sevgili arkadaşım, beğen tuşuna basarsan ya da arkadaşlarınla paylaşırsan ya da yorum yazarsan beni oldukça mutlu edersin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.